Lerimizin paşası Adnan Tanrıverdi'ye mikrofonu vereyim. Bakalım, yalnız mümkün olduğu kadar kısa konuşursak çok insanı konuşturmuş oluruz. Dolayısıyla amaç da hasıl olmuş olur. Ben değerli paşama mikrofonu takdim ediyorum. Buyurun paşam. Nasıl isterseniz.
Selamünaleyküm. Değerli dostlarımı saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bize bu ortamı sağlayan Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum ve bu tesislerin sorumlu ve görevlilerine teşekkür ediyorum. Türkiye'deki durumu anlamak için Orta Doğu'yu bir değerlendirmek lazım. Onu anlamak için dünya çapında düşünmek lazım. Onu anlamak için de evvela tehdidi ortaya koymak lazım. Yani durum nedir anlayabilmemiz için tehdidi bir belirtmemiz lazım. Bugün Amerika Birleşik Devletleri dünya üzerinde 139 kara deniz hava üssünde üslenmiş vaziyette ve bu üsleri 1183 garnizonda bulunmaktadır. Amerika Muharip Kuvvetler Komutanlığı diye kurduğu büyük komutanlıkları bizim ordu komutanlıklarıyla mukayese edersek kendi ülkesinde iki karargah, iki Muharip Kuvvet Komutanlığı karargahı var. Birisi Amerika, Kuzey Amerika'dan, birisi Güney Amerika'dan sorumlu. Birisi Almanya'da, birisi Belçika'da olmak üzere iki tane Muharip Kuvvet Komutanlığı karargahı Avrupa'da bulunuyor. Birisi Merkezi Avrupa Kuvvetleri Komutanlığı Avrupa'dan sorumlu. Bunların emirlerinde Karadeniz Hava Gücü var. Birisi Afrika kıtasından sorumlu. Japonya'da karargahı bulunan Pasifik Kuvvetleri Komutanlığı var. Afganistan'da karargahı kurulan yine Merkezi Kuvvetler Komutanlığı var. Amerika Birleşik Devletleri'nin 6 deniz üssü, uçak gemileri dahil 6 deniz filosu bulunuyor. Bunlardan ikisi Amerika'nın doğusunu ve batısını savunacak şekilde o denizlerde görev yapıyor. Bir tanesi Güney Amerika sahillerini hedef alacak şekilde görev yapıyor. 6. filoyu biliyoruz. Doğu Atlas Okyanusu ve Akdeniz'den sorumlu. Bir filo Arap Denizi'nden, yani Arabistan güneyindeki o Afrika ile Arabistan güneyindeki bölgeden sorumlu. Pasifik filosu da Japonya ve Avustralya sahillerinden sorumlu. Amerika Birleşik Devletleri'nin NASA'ya bağlı dünya üzerinde 6 ayrı merkezde dinleme merkezi var. Bunlar vasıtasıyla günde 3 milyar veriyi toplayıp değerlendirebilecek bir haber toplama imkanına sahip. Dolayısıyla özellikle 1990 yılında Rusya Sovyetler Birliği'nin dağılmasını takiben tek kutuplu dünyada Amerika Birleşik Devletleri kendi ülkesini değil, dünyayı nasıl kontrol edeceğim diye düşünerek kuvvetlerini dünya üzerinde dağıtmış vaziyette ve kuvvetlerini üçe bölmüş. Birisi bu deniz aşırı üslerinde görev yapıyor, üçte biri. Üçte biri kendi ülkesinde buraya görev yapmak üzere hazırlanıyor. Üçte birisi de dinleniyor. Sanki bir nöbet yeri gibi. Dolayısıyla Orta Doğu'da, Yemen'de, Libya'da, Suriye'de, Irak'ta bir olay oluyorsa bu olayların oyun kurucusu Amerika Birleşik Devletleri. Rusya Federasyonu'na baktığımız zaman özellikle 1990'dan sonra dağıldıktan sonra henüz daha toparlanabilmiş değil. 2010 yılında silahlı kuvvetlerini reorganize etti ve o da 4 müşterek stratejik komutanlık kurdu. Birisi Doğu Komutanlığı, bu Pasifik'ten ve Asya sınırlarından sorumlu, sınırlarından dışarıda değil. Bir tanesi Kuzey Komutanlığı, Baltık'tan ve Kuzey Deniz'in sahillerinden sorumlu. Bir tanesi Batı Komutanlığı, Avrupa tarafındaki sınırlarından. Bir tanesi de Güney Komutanlığı, o da Karadeniz ve Hazar Denizi sınırlarından sorumlu. Donanması, Baltık Donanması, Karadeniz Donanması ve Hazar Denizi Flotillası var. Bir de Pasifik Donanması var. Kendi sahillerini koruyacak şekilde. Yani Rusya, şöyle düşünelim, biz son model yeni aldığımız bir arabayı kapımızın önüne dışarıya bırakırsak, bir yıl hiç yanına varmazsak, bir yıl sonra vardığımızda aracımızı nasıl bulursak, onların araç silah gereçleri de öyle şimdi. Yani Rusya'nın sınırlar ötesinde güç gönderecek, kara gücü gönderecek ve fiili harekat yapacak imkanı yok. Suriye'de bildiğimiz gibi 5 yıldır iç savaş devam ediyor. Ama Amerika Birleşik Devletleri bu gücüne rağmen Suriye muhalefetine iradesini kabul ettirememiştir. Yani Suriye'yi de bir harita çizmiş muhtemelen. Bu haritanın sınırlarına muhalefet ve onun haritada belirttiği etnik veya mezhebi ayrılıklar o haritanın sınırlarında değil. O gelmeden de ateşkesi yaptırmıyor, barışı da sağlamıyor. Barışın sağlanmasına da yardım etmiyor. Ama mesela Libya boyun eğdi. Yemen boyun eğdi sayılır. Yani bölündüler, parçalandılar veyahut da şimdi müşterek bir hükümet kurmaya çalışıyorlar. Fakat Suriye muhalefeti ile Türkiye'nin direnmesi Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'deki hedeflerine ulaşmasını engelledi. Bunun üzerine geçtiğimiz yılın 30 Eylül'ünde Amerika'da yapılan teröre kaynak tahsis eden ülkeler toplantısında Amerika Birleşik Devletleri Devlet Başkanı ile Rusya Devlet Başkanı görüştüler. O görüşmeden sonra, yani 30 Eylül 2015'ten sonra Rusya aktif olarak hava gücüyle Suriye'ye girdi. Yani şunu söyleyebiliriz. Amerika Suriye'ye, Amerika çağırdı. Amerika ona rol verdi. Verdiği rol Beşar Esed'in kuvvetleri, rejim kuvvetlerini havadan desteklemek ve çizdiği hudut muhtemelen Nusayri bölgesi, yani sahiller Lazkiye, Tartus bölgesi, içeride de Şam, Hama, Humus, Halep. Bu hattı Nusayrilere bırakmak istiyor olabilir. Haritayı biz bilmiyoruz. Biz basına ve serbest yayında bulduğumuz bilgilere göre yaptığımız değerlendirme. Kuzeyde de bildiğimiz gibi Afrin bölgesiyle Kobani bölgesini birleştirmek suretiyle bir belki bir Rus kanton bölgesi, Kürt bölgesi. Ortada da bir Sünni bölge. Sünni bölge dediği yerde de kendi yetiştirip, kurup yetiştirdiği, yönettiği DAEŞ'i o bölgede bulunduruyor. Dolayısıyla bu haritadaki hudutlar oluncaya kadar da ateşkes konusunda kesin kararlı bir harekette bulunmuyor. Beşar Esed'in eğer Rusya gelmeseydi Ekim 2015'te Suriye'de rejim devrilecekti. Fetih ordusunu kurdu muhalefet. Onunla havaalanları dahil yavaş yavaş ilerliyorlardı ve Beşar Esad devrilecekti. Dolayısıyla Rusya'yı getirdi. Mesela Rusya'nın sivil uçağının Sina'da düşmesini DAEŞ üstlendi. Paris baskınını DAEŞ üstlendi. Bizim Ankara'daki Gar bölgesinde yapılan Patlamayı PKK üstlendi. Diğer bazı örgütler üstlendi. Sultanahmet patlamasını PKK üstlendi. Yine Ankara'daki son patlamayı PYD üstlendi. Bunların hepsinin ortak yöneten akıl Amerika Birleşik Devletleri. Sina'daki uçağın düşmesinden sonra Rusya Bayırbucak Türkmenlerini ve Türk hudutuna yakın bölgeleri bombalamayı hızlandırdı, arttırdı. Paris patlamasından sonra Fransa koalisyona katıldı. Daha önce ayrı duruyordu. Türkiye'yi de zorluyorlar. Suriye'deki çözümü Türkiye'de kabul etsin diye. Dolayısıyla Ankara'daki son askeri servis araçlarına yapılan saldırıyla bu anlamda değerlendirmek lazım. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin bu terör örgütleri vasıtasıyla Türkiye'ye Suriye'deki çözümüne evet demesini sağlayacak bir girişim olarak değerlendirmek lazım. Sonuç itibariyle İslam dünyasının ilan edilmemiş asimetrik, sinsi bir üçüncü dünya harbini yaşadığını söyleyebiliriz kendi topraklarında. Türkiye'nin de asimetrik, yani gayri nizami, örtülü, gizli, sinsi bir taarruza hedef olduğunu kabul etmek lazım. Yani sonuç itibariyle Türkiye kendi güneyindeki bu durum nedeniyle bir terör saldırısına muhatap. Onun yanında PKK'nın yönetimi de mutlaka Amerika Birleşik Devletleri tarafından yapılıyor. Dolayısıyla bu tablodan çıkan sonuç, bu güçlerine rağmen Suriye'de iradelerini kabul ettirmemiş. Savaşların hedefi fizik hedef değildir. Muhasıma, hasmına iradesini kabul ettirmektir. Bütün savaşlarda eğer bu hedef doğru bulunabilmişse veyahut da belli yerler alındıktan sonra iradeye hakim olunabilecekse hedef iyi seçilmiş demektir. Dolayısıyla buna ulaşamadı. Bu Türkiye'nin politikalarının doğru olduğunu gösteriyor. Şimdi bizim ana sorunumuz silahlı terör örgütüyle olan mücadele. Bunu bir dış tehdit olarak PYD'yi de, mesela Ankara patlamasını PYD kendisi organize edemez. Yani şahıs Kobanili veya o bölgeden göçmüş olabilir ama burada Türkiye'de PYD'nin bir organizasyonu henüz daha olabilecek olgunlukta değil. Ama PKK'nın kullanması mümkün. Dolayısıyla PYD'nin Elemanının ortaya çıkması Türkiye'ye meşru müdafaa hakkı doğurur. Yani bundan önce Suriye'ye anlaşmalar dışında uluslararası hukuka göre güç gönderme imkanı yoktu. Olduğu zaman mütecaviz duruma düşecekti. Uluslararası hukuk bozular duruma düşecekti. Bundan sonra gerekirse hem askeri yardım hem askeri güç kullanma imkanı ortaya çıktı. Ama bunu kullansın mı? Hayır. Bunu örtülü olarak kullanmalı. Yani örtülü güçleri var, özel kuvvetleri var, lojistik destek verebilir. Önemli olan Suriye'deki muhalefeti bir yer altında orada bir hükümet kurulabilseydi muhalifler tarafından. Dar bir bölge bile olsa hükümetlerini ilan edebilselerdi yapacakları çağrı ve talepler uluslararası hukukta geçerli sayılacaktı. Bu gelişmeler içerisinde teröre karşı İslam ülkelerinin İslam ordusu adı altında 38 ülkenin bir araya gelerek anlaşmış olmaları fevkalade önemli bir gelişme olarak değerlendirmek lazım. Bu istikamette Türkiye'nin gayretlerini arttırması gerekir. Bizim ASSAM olarak da düşüncemiz bu istikamette. Yani İslam dünyasında herhangi bir ülkede çıkacak krizler İslam ülkeleri bir araya gelerek oluşturacakları bir konfederasyon olabilir, beraber müşterek belli şeyler altında bir kriz merkezi olabilir, bunun emrinde bir ani müdahale gücü olabilir ve bu ülkeler o krizi o ülkeyle beraber, krizin çıktığı ülkenin taraflarıyla beraber çözebilir. Dolayısıyla bu bir başlangıçtır. Bundan sonra Batı'ya muhtaç olmadan, yani içimizi karıştıranlar onlar ama çözmek için müracaat ettiğimiz merkezlerde yine Batı merkezleri oluyor. Bir de PKK ile mücadeleyi, yani bunu dış tehdit olarak kabul etmek lazım. Çünkü dışarıda yetiştiriliyor, dışarıda donatılıyor, dışarıda eğitiliyor, dışarıdan gönderiliyor ve dışarıdan yönetiliyor. O zaman bu dış tehdit, yani Irak'taki düzenli ordu Türkiye sınırlarına mütecaviz olduğu zaman, taarruz ettiği zaman nasıl düşünürsek bunu da aynı şekilde düşünmek lazım ve sınırın ötesine geçerek o hedefleri, o merkezleri ortadan kaldırmayı hedeflemek lazım. Yine bu tür dışarıdan gelen bir tehditte ülkenin bir bölümü bu muhasım güçler tarafından işgal edildiği zaman ülke ne yaparsa bir topyekün savunma, seferberlik, bütün güçlerini o bölgede kullanma gibi aynı yöntemi burada da uygulaması lazım. Yani yasama, yargı, yürütme, yürütme bütün güçleriyle. Şunu söylemek istiyorum. Çözüm sürecinden önce sadece bölgede terörle mücadele eden emniyet güçleri vardı. Devletin diğer güçleri gerideydi.
Çözüm sürecinde emniyet güçleri geri çekildi, devletin diğer güçleri bölgede faaliyet göstermeye başladı. Çözüm süreci sona erdi. Bu sefer yine o devletin güçleri kendini geri çekti. Tekrar emniyet güçlerini bölgeye aktif olarak gönderdi. Böyle değil. Bütün gücüyle, bütün bakanlıklar, bütün imkanlarıyla bunun ortadan kalması, yaraların sarılması için bölgede mutlaka aktif olarak görev yapması lazım. Son zamanlarda bu istikamette gelişmeler var. Bu da memnuniyet verici. Geçen haftalarda işte bölge bakanlar yağmuru oldu gibi bütün bakanlıklar o bölgede faaliyet gösteriyorlar. Mesela Bakanlar Kurulu asgari hafta ayda bir defa o bölgedeki kritik yerlerde toparlanıp toplanıp kararlar vermeli, bölgenin sorunlarını incelemeli, yerinde talimatlar vermeli ve yapılanları yerinde görmeli. Dolayısıyla eğer bütün gücünü o bölgeye toplarsa bizim birinci meselemiz terörle mücadeledir. Terörle mücadele asıl birinci meselemiz siyasi istikrardır. Siyasi istikrarın sağlanması için de terörle mutlaka mücadele edip milli birliği, bütünlüğü sağlamak lazım. Şunu söylüyorum, bir savaş içinde, yani şöyle düşünelim, savaşta havadan veyahut da füzeyle bombardıman nasılsa bu terör saldırıda aynı olarak değerlendirmek lazım. Bizim moralimizi bozmamalı, bedel ödüyoruz. Bu da kendi milli hedeflerimiz istikametindeki kararlılığımızın bedeli olarak kabul etmek lazım. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun. Ağzına sağlık.